Kapıyı kapat. Me- Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte bugün Dark Riddle Mahmut Usta oynayacağız. En son Noa Noel'de kalmıştım. Cadılar Bayramı'nı bitirdim ama Noel acayip zor. Her yerde kardan adam donduruyor. O yüzden başka bir bölümler oynayıp oynayıp şu dağınık hediyelerin nasıl geçildiğini öğreneceğim yani e, videosunu bulabilirsem. Hemen şuradan şöyle e, hangisini oynayalım?
Ben bunu
Dur dur, bu sana demiyorum. Arkadaşlar Noel'in Noel'in dağınık hediyeleri Noel Noel bölümünün ikinci bölümün dağınık hediyeleri bölümünü bölümü nasıl geçiliyor yorumlara yazabilirsiniz. Abi şöyle geçiliyor diye yazabilirsiniz. Hemen şuradan e, bu ne? Şehrin hikayeleri. Minik araba ve minik bir U F O. Bayramda başlayıp başlayalım. Sonra sonra şuraları yapalım. Cadılar Bayramı'nı yapalım. Önce bayramı yapalım. Bu arada he...
ben mutluyum.
Hı. Neden çok mutlusun?
Ben, ben bu bölümü.
Evet arkadaşlar, hemen başladık. Denizde dünden beri bu reklam gidiyor Dark Riddle'da oynadığımda. Ben şuradan gidip yer çekimi tabancamızla alalım. Komşuyu baga da sokabiliriz. Hem komşu gelirse Bay Birenci'de muhtemelen bir şey var. Hem komşu gelirse böyle bir şey çıkıyor. Öyle alıp atabiliriz. Aynı Peter'e yaptı. Peter'a yaptığım gibi. Havada duruyor bir de. Baga soktum hemen. Daha başlar başlamaz oyunu baga soktum. Bu arada Dark Riddle'ın en eski oyunu Cılays Cılas Class sürümünde ben onda şok tabancasını aldım. Yakında onu da çekeceğim. Abi neden tabancayla başlattı seni? Bizi niye öyle başlatmıyor demeyin. Ee, ben zaten bayağısını yaptım. Hiç girmiyordum ama dola dönüp dolaşıyorum demiştim ya. Artık dolaşmıyorum. Evine giriyorum. Ve şok tabancasını da aldım. Abi niye böyle oldu sana? Bize niye olmadı demeyin. Yer çekimi tabancasıyla kapıyı açamıyoruz. Sandalyeyi alabiliyor muyum? Alamıyorum. Ah.
Ya bak. Biraz uzaktan olması gerekiyormuş. Evet, şöyle alalım turuncu anahtarımızı. Ben hala komşu evde sanıp durduğum için hep çatıdan şey yapıyorum, oraya gidiyorum. Bak ya. İyi, dondurucu gitmiş. Dondurucu e, şey olsaydı. Yanlışlık var, var olsaydı olmazdı.
Allah bu, Allah bu dürbünü.
Yanlışlıkla ben bir keresinde iki kere bir üç kere bir de şuraya attım. Anahtara. Açalım şimdi bu anahtarı. Ne? Süre çok az. Bay Pira Piranha yakalamaya çalış. Ya zaman.
Elması.
Elma verdim.
Elma mı?
on dört çok az ya. Çok az veriyor zaten süre. Yalnız burada durursa pirana uzaklaşıyor ve sizi baştan başlatıyor. Mesela iki parmağımla başlıyorum. Pirana Pirhanası komşunun havuza at.
Elma.
Ya ne zamanmış bu da ya. No. Yeter. <laughs> Basket attım oradan oraya değil mi Umut?
Evet.
Ve bir sonraki bölüme geçelim. Temizlemek içecekler bölümü, evet. Sanırım o bölüm. Yo yo.
Aldım.
E, evet. Hayır.
Eh, beynim gitti ya.
Hocam. Ne hocam?
<laughs>
E. Evet, temizlemek içecekler.
Nasıl
Evet, temizlemek içecekler bölümü. Yani artık kovalamasından da korkmuyorum. Eski Class Glass Glass olduğu gibi olduğu o, o, onu oynadığımda da artık kovaladığımda korkmuyorum ve camları da kırıyorum. Nasıl yaptığım gibi. Ee, şu şöyle, şu böyle, bu şöyle, şu öyle.
Abi bu oyunu.
Ya. Sen kazandın sen. Tabii ben kazanacağım. Tuvalet kapılarını yıkmak. Ya. V C nerede? Şurada V C.
Ya. Ee. V C ne kadar uzakmış. Misil kullanın. Havuzdan şöyle yüzelim. Ve çıkalım havuzdan. Ve koyalım hemen misili. Geçelim zaten.
<laughs> Abi sonunda maymun işte kesti.
Hı hı. Şimdi bu jet ski bölümü mü? Evet, jet ski bölümü. Demiştim. Ne yapıyorsun de?
Ne ya?
Bu arada Umut hasta oldu. Üşütmüş.
Neden bize?
Hocam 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 ne hocam?
<laughs> Var. Mermi falan
Oyuna yeniden mi girdin? Anlaşıldı anlaşıldı anlaşıldı.
Ah.
Ee, göremiyorum ki önümü. Söz. Bomba koydum. Bir daha. Ee, ateş bu. Ah.
Tadı için. Her güzel.
Mahmut Usta.
Ay.
Sağlık kaybediyorsun. Komşu sıkıyor tabi. Nasıl kaybettiğim?
Uh.
Hayır, bir canım kaldı. Canım. Bir can, evet. Şurada gösteriyor. on dört canı var komşunun. Komşu. Bak çıkma. Oraya sıkma dedik. Hızlanıyoruz. Üçüncü turdayız. Nasıl?
Vakti varmış abi.
Süre mi bitti?
Evet, tabii ki.
Nasıl? Süre mi var ki bunda?
Evet.
Yoksa arkadan arkadan mı gideceğim?
Bakın.
Süre mi var? Yoksa zaman mı bitti?
Evet. Evet.
Yoksa bir canım bir canım kaldığı için öyle oldu. Çünkü süre yok şurada. Beş canım var ve çok hasar aldım ve.
Dada çarptın ya.
Evet, ondan olmuş. Koy şunu. Bana koy.
Çocuk açtırayım mı seni?
Ee. Komşu. Komşu dur.
Burada da bulabiliriz. Aa.
Jet ski'deyiz.
Arkadaşlar.
Hayır. Komşu.
Dur bak sana bomba atarız.
Bak.
Ay arkadaşlar gitmemiz gerekiyor.
Tamam.
Dostlar. Bombaya.
Komşuya vurdum bir tane, on bir canı kaldı. Aa! Benim iki. Atalım şunları. Bay bay.
Ben
Başlarım böyle işe ya. Elma, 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 elma. İkide bir elma harcıyoruz arkadaşlar.
ay bombaya çarpsın.
Şunu. Şimdi üçüncü tur. Herhalde orada Dark Riddle Reis bana e, su topu attı. Su topu dediğim şey. Eee, de, de, de. Eee, şehrin hikayesine şimdi ne oynayacağız arkadaşlar? Arkadaşlar şimdi biz şehrin hikayesinden oynayacağız. Bunu. Oyna. Şehrin hikayelerine geri dönelim. Çılgın yarıştan başladık. Hak ettiği şekilde cezalandırıldı Dark Riddle. Bu bölümü yapalım. üç bölüm üç bölüm gideceğiz. bir, iki, üç. Tamam. üç tane bölüm var. Acan e, yedi yüz, yedi yüz yedi. Evet.
Şimdi arkadaşlar.
Masa. Masa mı?
Arkadaşlar şimdi burada nasıl oraya geçeriz? Arkadaşlar buradaki merdivenden tırmanın. Bir bakıyorsunuz burada şey geçiş yok ama oyunun yapımcıları şuraya yapmayı unutmuş. Bakın şimdi şuradan dikkatlice şuradan biraz kenara zıplayıp geçebilirsiniz.
Abi soruyu şöyle.
Yani güvenli bir şekilde. Ee, dondurucu var.
Atatla.
Komşunun arka bahçesinde dürbünle bakın. Hayır. Dondurma.
Tanrısı var mı? Var.
Var var.
Tamam.
Dürbün ile bakın. Bakalım. Atlayalım.
He.
Girişimiz oradan değil. Girişimiz buradan. Dürbünle ilk bakış yazıyordu burayı açmak için. Şimdi komşunun gözlem odasına girin. Gözlem odadı, odası dediği şey Dark Riddle. Lan. Birden hatırlayacaksınız. Komşu az önce ışınlandı. Uzaylıya yapabilir böyle şeyler. Dark Riddle birde. Bu Dark Riddle iki bu, bu arada bu bir değil. Ben tüm bölümleri yaptıydım. Gözlem odası. Tüm kapılar açık, bu ne ya? Ha, C D, C D. Evimizin yanındaki T V, T V hakkını bulun.
Evet. Ne?
Komşu gider misin? Gider misin? Hadi da bakın şurada gözüküyor. Komşu git lütfen git. Arka bahçeye git. Biz arka bahçedeyiz. Değil mi Umut? Gitti mi?
Evet.
Bak bizi duydu gidiyor.
Ne?
Komşu.
Ne? Yok.
Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız mı? Değil. Değiliz. Şimdi dosya silmem gerekiyor. Videoları sileceğim. Maç videosu çekmiştim arkadaşlar. Ee, bir dakika. Hemen.